Galatasaray'daki Avrupa kültürü bu işte.
Bize yetmez Bize yetmez bir kupa.
Yetmez bir kupa. Şimdi hedef Avrupa. İyi ki ama yani iyi ki Ali Sami Bey varmış. Galatasaraylılık kültürü gereği.
Çağlayan'la ilgili bir açıklama yaptı. Biz programa girdiğimiz sırada Rize Spor'dan sözleşmesini feshedip Rize Spor bir sene daha opsiyonum var diyordu Oğulcan'la ilgili. Oğulcan oradan hayır dedi, ayrıldı opsiyonu kullandırmadan. Sonrasında Galatasaray'a imza attı ve Rize Spor dava açmıştı Uyuşmazlık Çözüm Kurulu'na. Galatasaray bunun kararını açıkladı. 1. Rize Spor'un transferde Galatasaray'ın ayartan kulüp olduğunun tespiti talebi reddedilmiştir. 2. Feshin haksız fesih olduğuna hükmedilerek davalıların 1 milyon 200 bin euro tazminat ödemesine ve Oğulcan Çağlayan'a 6 resmi müsabakadan men cezası verilmesine karar verilmiştir dedi. Ve TFF Tahkim Kurulu süreci itirazına başvuracağız dedi Galatasaray.
Tahkim süreci var.
Ben bu konuda bir konuşmak istiyorum müsaadenle.
Buyur.
Şimdi bu hani tahkime gider, yerel mahkemelere gider vesaire, bu boyutları ayrı devam edecek belli ki ve bu kalıcı bir ceza, yani şu an için uygulanacak bir şey olmayacak belli. Ama ben daha genel bir konuya değinmek istiyorum. Bunun
Tahkime başvurması için 7 gün süresi var diyor ama tahkim başlamış yani süresi aslında.
Yani anlatacağım şeyin Galatasaray, direkt Galatasaray'la alakası yok. Bu Oğulcan meselesi üstünden anlatacağım zaten anlatırken anlayacaksınız. Ya, Türk futbolunda 20 yıldır bir kepazelik var. Bak, kepazelik diyorum, daha az bir laf söylemeyeceğim. 20 yıllık bir kepazelik var. Nedir bu? Bosman kuralı. Bosman kuralı Avrupa Adalet Divanı'nda kabul edilmiş. Bizim de buna uyum sağladığımız, kabul ettiğimiz tırnak içinde UEFA'ya bağlı bir federasyon olarak kabul ettiğimiz bir uygulama. Bosman kuralı nedir? Futbolcular işçi statüsündedir ve sözleşmeleri bittikten sonra kulüpler bonservis talep edemez ve iş sözleşmesi bitimine 6 ay kala istediği yerle imzalar. Türkiye'de bu tam olarak uygulanmıyor. Arkasından dolaşılıyor. TFF yaptığın sözleşmeyi Haziran'a kadar la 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 öyle bir şey yok ki diye geziyor. 1 Haziran'da işleme koyuyor. Ve doğal olarak bu noktada 6 ay sözleşmesi bitimine 6 ay kala olan bir oyuncu, Onur Tuğrul mesela, tamam bir sözleşmesi bitiyor. Ben Beşiktaş başkanıyım. Sen Werder Bremen başkanısın abi. Evet. Candaş abi de Fenerbahçe başkanı. Biz ikimiz seninle imzalayamıyoruz. Werder Bremen başkanı seni götürebiliyor. Çatır çutur resmi siteden açıklıyor, sen Werder Bremen forması giyiyorsun vesaire. Bunlar olabilen şeyler. Ama ben Onur Tuğrul'u kendi kulübüme kazandıramıyorum.
Oğulcan transferi için mi söylüyorsun bunu?
Evet aynen Oğulcan transferi için söylüyorum. Çünkü Oğulcan transferinde de şöyle bir durum var. Sözleşmesi bitimine bir ay kalmış bir oyuncuydu. Galatasaray resmi olarak bildiremiyordu oyuncuyu anlaşmasına rağmen.
Doğru.
Rize Spor'da Galatasaray'la anlaştığını öğrenince ya biz buna bir yıl daha opsiyon kullanalım.
Dediler.
Aradan bir şeyler koparırız belki diye. Aslında öyle olayın özeti bu.
Tamam.
Rize Spor tarafı da böyle. Ama yani Dünyanın her yerinde uygulanan, FIFA'nın tanıdığı, UEFA'nın tanıdığı 20 yıllık kural zamanında Inter'e Okanlara, Emre'ler bedavaya gitti.
Anladım, çok güzel anladım.
Okan Buruk, şimdi hoca oldular adamlar. Biri sportif direktör oldu, biri hoca oldu. Teknik direktör, şampiyon teknik direktör oldu. Aradan asırlar geçmiş, hala doğru düzgün uygulanmayan bir kural. Ya bu her sene konuşuluyor. Mert Hakan'da da konuşuluyor. Ne bileyim Cenk Tosun'da da konuşuluyor. Yani bu meselenin çözülmesi lazım. Ben mesela Salih Uçan meselesinde.
Öyle ama kural böyleyse de bunun da uygulanması lazım bir yandan.
Hayır abi kural böyle değil. Şunu anlatıyorum. Niye sadece Türkiye'de böyle?
Türkiye'de böyleyse ona göre ama şu anda.
Türkiye'de böyleyse diye bir şey yok abi. Türkiye'deki yanlış.
Böyle.
Ben de diyorum ki buradan lütfen kulüpler cayır cayır açıklasınlar. TFF'de gerekeni yapsın. Kulüpler lütfen bu işi FIFA'ya taşısınlar. Bakalım TFF bizde böyle kral çek yapabiliyorlar mı?
O başka.
Yapamazsın, yapmaman lazım. Doğal olarak bunlar bunun komplikasyonları. Ne demek yani adam serbest kalmasına bir ay var. Anlaşmış başka takımla. Bir plan yapmış hayatına dair. Çat aradan sözleşme sokabiliyor mesela. Rize'nin hakkı var o sözleşmeyi ortaya koymaya. Galatasaray'ın yok. Fenerbahçe'nin yok, Beşiktaş'ın yok ama Werder Bremen imzalasa Oğulcan çat diye gidiyor.
Öyle.
Böyle ceza da almayacak. Böyle bir şey olabilir mi? Bir kere zaten serbest piyasa eşitliği yok.
Yok.
Ya nasıl olabiliyor? Papua Yeni Gine'den bir kulüp gelip buradan oyuncumuzu alabiliyor. Ama buradaki bir takım herhangi bir oyuncuyla sözleşme imzalayamıyor. Ben bunu hiçbir şekilde anlamıyorum.
İşte burada ama rekabet var diye.
Burada yok öyle bir şey.
Yani kendi aralarında rekabet var diye.
Abi ne alaka? Birincilikten de adam alamıyorsun. Rekabet var mı aranda?
Tabii bu söylediğim birincilik ve şey için doğru da aynı ligde oynayan takımlar arasında bu böyle bir mantık.
Bence Süper Lig'de alakası.
Ben savunmuyorum da
Niye Bayern Münih Schalke 04'ten alabiliyor abi? Rekabet yok mu orada?
var tabii. Yok ben itiraz etmiyorum. Mantıkları budur muhtemelen diye söylüyorum.
Yani atıyorum Mallorca'dan oyuncu alabiliyor Real Madrid.
Sözleşmesinin bitmesine 6 ay kalmış oyuncu görüşme hakkına sahiptir.
Ve bunun uygulanması lazım.
Uluslararası o.
Çok sıkıcı bir, can sıkıcı bir durum. Gerçekten kulüpler de bir plan yapamıyorlar. Ya bir de diyoruz ki mesela kulüplere planlı olun. Bosma işte önceden belli olsun transferler. Olamıyor ki adam, boştaki adamı bile alamıyor.
Ama Oğulcan konusunda sözleşmenin 6 ay kala olması konusu değil yani. Artı bir opsiyonu kullansın mı kullanmasın mı konusu Oğulcan'da.
Yo. Hayır, Galatasaray anlaşınca opsiyonu kullanıyorlar.
Tamam ama davanın konusu o değil.
Galatasaray
Galatasaray değil davanın konusu.
ama bak şöyle. Galatasaray anlaşıp bildiremediği için.
Yani İrfan Can'da bunu konuşmamız lazım.
Abi şöyle. Oğulcan da eğer Bosman kuralı dünyanın her yerinde olduğu gibi uygulansaydı Galatasaray Nisan ayında açıklardı transferi. Biz sezon sonu için anlaştık diye ve o sözleşme bildirme problemi zaten olmazdı. Bundan bahsediyorum ben. Galatasaray Nisan ayında açıklama hakkı yok. Mayıs ayında açıklama hakkı yok.
Yoksa yapmayacak o zaman Uğur. Ama o zaman da.
Abi yoksa yapmayacak.
Yok yani öyle bir kural.
Abi nasıl yok ya, çıldıracağım.
Yok öyle bir kural şu an.
Bosman kuralı tanımıyor musun? Abi nasıl Oğulcan nasıl Werder Bremen'e gidebiliyor abi?
Türkiye'de yok. Yok ne yapalım? Yok FIFA'ya başvur o zaman. Tamam.
Başvurulsun işte, ben de onu diyorum. Başvurulsun abi, bu kepazelik bitsin. Ben 20 yıl ben şeydim.
Yani yeni el kuralına mesela.
Lise öğrencisiydim. Kural, böyle bir saçmalık vardı.
Tamam Uğur.
Yorumcu oldum, hala aynı saçmalık var.
Ay, ama kesin bak sana %100 katılıyorum bu kuralla ilgili. Kuralın saçmalığıyla. Ama mesela el konusunu hep tartışıyoruz ya. Bu el olmaması lazım. Penaltı olmaması lazım.
Ama İngiltere'de de bu kural var.
Ama öyle.
Türkiye'de de bu kural var. Şimdi İngiltere'de bu kural yok.
VAR'ın uygulaması da her ülkede değişiyor.
Almanya'da yok. İspanya'da yok. Portekiz'de yok. Hollanda'da yok. Rusya'da yok. Niye Türkiye'de var?
Ya Türkiye'de de var da şöyle. Gözlerim kapalı. Almadın ki oyuncuyu, almadın ki falan.
Öyle. Onun sebebi kulüpler.
Biraz İran'da işleme koyuyor.
Ama onun sebebi kulüpler abi. Adam diyor ki benim tek gelir kaynağım futbolcu satışı, büyüklere yarıyor bu iş, yapmayın abi diyor.
Öyle.
Yok öyle bir dünya yok abi. Kendi sen alıyorsun, bedava oyuncuyu alıyorsun.
Öyle diyor. Bence ondandır yani. Federasyondansa Kulüpler Birliği'nin kararıdır bu.
Ya isteyen istediği birliğin kararını alabilir. Dünyanın her yerinde uygulanan uygulamayı ben kulüpler adına isteme hakkını ben sahip olduğumu düşünüyorum.
Öyledir diye tahmin ediyorum.
Görüşümü belirtiyorum.
Tabii ki öyle, tabii ki öyle.
Serdar abi
Ya bir fırsat eşitliği olmalı.
Ben bilgi vereyim, hiç uzatmayayım. Yani bilgileri var.
sen de bilgi vardı.
Şöyle, şimdi dünyada da var bunun örnekleri. Drogba'nın işte Galatasaray'a gelirken yaşadığı gibi.
Hı hı.
Şimdi görüşüyorsun ve kulüp sana diyor ki mevcutu bak seninle davalık oluruz diyor. Sen de tamam diyorsun. Davalık olalım. Halep oradaysa arşın burada diyorsun. Tamam mı? Geldiğin kulüp. Drogba da Galatasaray'a geldi. Oğulcan da Galatasaray'a geldi. İki türlü ihtimali var. Baba ben karışmam. Tamam sen kendi işine bak. Senlik benlik bir şey olmasın diyebilirsin.
Kim olarak yani? Kulüp olarak.
Kulüp olarak.
Tamam.
Drogba sen Çin kulübüyle problem yaşarsan abi ben o parayı ödeyemem diyebilirsin. Şunu da diyebilir oyuncu senden, baba bak bana ceza meza gelebilir. Onu da karşılayın diyebilir. Sen de onu karşılayabilirsin de.
Hı.
Bu dünyada çok sık yaşanan bir şey. Şimdi Oğulcan'ın mevzusunda Oğulcan demiş ki ben öderim parayı. Bu da buradan bilgi olarak gelsin. Ben parayı öderim demiş.
Riski ben alıyorum.
Yani risk benim demiş. Burada da şöyle bir tartışma var. Riski ben alıyorum dese bile müteselsil kefalet var ya. Müteselsil kefil midir kulüp? Değil midir? Orada bir tartışma var. Galatasaray diyor ki bizle ilgisi yok. Oğulcan'la alakası var. Oğulcan da bunu imzalamış zaten. 1.250.000 euro ödeyecek Oğulcan. Artık tahkimden onaylanırsa.
1 milyon?
250 bin euro.
250 bin euro. Yani Oğulcan'ın yıllık maaşı 600 bin euro filandır.
Kaç para aldı ki bu çocuk? Taksi.
Oğulcan bir zam alır oradan şey yapar. Ama zaten ben dediğim gibi bu uygulamanın
Yani
Ne var mesela bu?
komple yanlış olduğunu düşünüyorum.
takside yer, bilmem ne yapar, gider oturur, konuşur, bir şey yapar. Tahkimden belki biraz indirim alır. Bilemiyorum ama sonuçta Rize'ye bir para girer. Galatasaray'da yani şu bir net bilgidir. Galatasaray'ın şeyi kefaleti yok. Ben karşılarım, ben karşılarım taahhütü olsaydı.
Yok tabii burada Galatasaraylık bir şey yok aslında.
Şimdi ben geliyorum mesela, sen beni transfer ediyorsun. Ya da yarın öbür gün beni atıyorum. Kimi örnek Eksen TV transfer etmek istiyor mesela. Diyeceğim ki ya globalle ilgili benim sıkıntım var. Bunu sen öder misin diyeceğim. Eksen TV derse ki tamam öderim. O zaman Eksen TV ile görüşüyor. Eksen diyorsa ki yok kardeşim sen çöz kendini gel. İşte Mesut Özil Arsenal'le kendisi çözmeye çalışıyor şu an. Onun gibi durumlar var yani. Galatasaray kefil olmamış. Ama müteselsilen kefalet var mıdır yok mudur bu bir tartışma konusuymuş. Ben zannetmiyorum Galatasaray'a buradan bir şey çıkacağını.
Bak Tayfun Bayındır hepinize selam söylüyor. Diyor ki Serdar'daki bilgi doğru değil diyor.
Aleykümselam.
Riski ben alıyorum diyen oyuncu değil kulüp diyor. Söyler misin? Söylüyorum sana.
Ben de tam tersini öğrendim.
Evet. Tayfun abiye de çok selam var.
Ben de Tayfun'a söylüyorum.
Selam olsun.
Tayfun'um çok selam söylüyorum. Tam tersini duydum ve iyi yerden duydum. Oğulcan'ın yani Oğulcan'ın ben şey yaparım dediğini duydum.
Evet. Ya şöyle tabii Oğulcan için çok büyük bir risk değil mi ya? Yani çok o.
Kağıt imzalamış yani. Abi bilmiyorum artık yani nasıl olacak. Büyük risk tabii de.
Galatasaray'a gelme fırsatı da o da çıkıyor.
Sonuçta Galatasaray eğer bu paraya bak bu ceza Galatasaray öderse Galatasaray'ın limitinden düşer herhalde.
Yani bonservisle gidemezsin bir yandan da tabii Galatasaray'a.
O da bir tartışma var.
Yok, Galatasaray limitinden düşmüyor.
O fırsatı kolluyorsun.
Düşmüyor muymuş bu?
Hayır.
Tamam.
Ceza Oğulcan'a geliyor. Oğulcan
Ha o yüzden
Tabii
ödüyor parayı.
anladım.
aynen.
Tamam.
Oğulcan ödüyor.
Galatasaray ödese bile öyle olmuyor mu?
Yok.
Oğulcan'dan çıkıyor yani.
Oğulcan ödüyor. Her türlü Oğulcan ödüyor.
Ha anladım. Tamam. Galatasaray'ın çünkü limiti o civarda.
Galatasaray'a verilen cezası da şey, Oğulcan'ın 6 maç oynamaması yani.
12 milyon liraymış Galatasaray'ın kalan
Evet.
Galatasaray'a
6 maç.
limiti.
yansıyan ceza o.
Anladım. Galatasaray'la ilgili limit şey de bu limit de 12 milyon lira kalmış. Yani transfer limiti 12 milyon liraymış.
Lira.
Lira. O işte aşağı yukarı 1-200 falan yapıyor işte.
Tabii.
1 milyon 200 bin euro 1-200 falan yapıyor.
Aynen.
Buradan İrfan Can Kahveci'ye geçelim Serdar abi hazır. Orada da sende bilgiler vardı.
İşte burada yani burada da şey var.
Şöyle
Yani bak abi Galatasaray'la ilgili her sene böyle bir tartışma çıkıyor. Bak Mert Hakan Aralık ayı. Ya kendileri söylediler Aralık'ta görüştük diye. Şimdi Oğulcan'da bir şey olmuş. Efendim daha önce işte Süleyman Hurma'yla konuşun abi Amrabat mevzusunu. 8,5 milyon euroya Galatasaray mecbur kaldı aldı. Seni FIFA'ya şikayet ederim dedi o zaman. Kayserispor yönetimi. Ödedin 8,5 milyon euro mecburen. Yani Vedat mevzusunda Rizespor hakeza öyle. Yani kulüplerin Galatasaray'ın kulüpler yerine öncelikle oyuncuyla görüşmek gibi bir tavrı olduğunu. Mesela Konyaspor Jahovic var.